Burhanettin Duran. Macron'un geri adımı, Batı'nın sefaleti. İsrail ordusu Gazze'de hastaneleri bombardıman etmeye devam ediyor. Şifa ve Kudüs hastanelerinin hizmet dışı kalmasıyla Gazze'nin kuzeyi dünyadaki cehennem haline geldi. B M kuruluşları Gazze'de hastanelere yönelik devam eden saldırıların sonlandırılması için acil uluslararası eylem çağrısında bulunsa da A B D ve Batı ülkeleri İsrail'e verdiği koşulsuz desteği sürdürüyor. B M İnsan Hakları Yüksek Komiserliği New York Ofis Direktörü Mokhiber, Gazze'de yaşananlar ders kitaplarında örnek olarak verilebilecek nitelikte bir soykırım vakasıdır diyerek istifa etse de Batı dünyası ateşkes ve insani yardım çağrısı bile yapamıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un üç gün önce bebekler, kadınlar, yaşlılar bombalanıp öldürülüyor. Bunun hiçbir gerekçesi ve meşruiyeti yoktur. Bu yüzden İsrail'i durdurmaya çağırıyoruz şeklindeki ateşkes çağrısı geç de olsa olumlu bir gelişme olarak değerlendirilmişti. Fransa muhalefeti ise Macron'un ateşkes çağrısını geç kalma eleştirisiyle karşılamıştı. Ancak Macron bu çok geç kalmış pozisyonu bile koruyamadı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun tepkisi üzerine Macron geri adım attı ve İsrail'in savunma hakkını koşulsuz desteklediğini açıkladı. A B'den cılız ateşkes çağrıları gelirken Almanya tam bir İsrail yanlısı tutumla kilitlenmiş halde. Holocaust utancının borcuyla Gazze katliamına en aktif desteği veriyorlar. Liderler sessiz kalsa ya da geri adım atsa da Avrupa ülkelerindeki Filistin gösterileri halkların Gazze'deki İsrail katliamını unutmayacağını ve yönetimlerini bundan sorumlu tutacağını gösteriyor. Tüm dünyanın gözü önünde hastanelerin vurulması, çocuk ve kadınların öldürülmesi vicdanlarda derin yaralar oluşturdu. Macron'un ileri geri açıklamaları, yani açık sefaleti aslında Batı dünyasının utancının da sembolü. Bu sefaleti eski Fransa Başbakanı Villepin, oksidentalizm tuzağı olarak niteliyor. Batı'nın kendisini İsrail'le birlikte uluslararası toplumun büyük bir kısmı tarafından sorgulanmakta olan bir bloğa çevirdiğini ve izole ettiğini söylüyor. Oksidentalizm, beş asır boyunca dünya siyasetini yöneten Batı'nın her şeye karışma işine sessizce devam edebileceği düşüncesidir. Bu defa oksidentalist utanç, Filistinlilerin katledilmesine aktif destek olarak kendisini gösteriyor. Kuşkusuz bu utanca İslam dünyasının çaresizliği eşlik ediyor. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Riyad bildirisi, İsrail'in savaş suçlarının araştırılması, yerleşimci terörün durdurulması ve muhasaranın yarılması gibi vurgularıyla İsrail-Filistin çatışmasının söylem düzeni açısından önemli görüldüyse de mevcut katliamı durdurma açısından yeterli bulunmadı. İsrail'in sivilleri öldüren bombardımanı durdurmadıkça ve Gazze'ye yeterli insani yardım sağlanmadıkça söylenenler hep eksik kalacak. Yapılması gereken refah kapısından ve hatta denizden Gazze'ye acil yardım götürülmesi. İslam dünyasının dağınıklığı ve Arap ülkelerinin Hamas'a dair farklı yaklaşımları İsrail karşısında daha etkin ve somut kararların alınmasını engelliyor. Yine de Riyad bildirisi Netanyahu'yu rahatsız etti. Gazze krizi bittiğinde yerinde kalamayacağını söyleyen Netanyahu, Arap liderleri tehdit etmekten geri kalmıyor.
Çıkarlarınızı, iktidarınızı korumak istiyorsanız tek bir şey yapmalısınız. Sessiz kalın. Netanyahu'nun küstah diline cevap veren bir Arap lider çıkar mı bilmiyorum. Ancak Macron'un ileri geri açıklamalarına benzer tutum takınmazlar herhalde.